Aranma sırası Nihal Atsız'ın evine gelince de Türkeş'in mektupları ele geçti. Üsteğmen Türkeş hemen tutuklandı ve diğer yakalananlarla birlikte dönemin ünlü emniyet karargahı Sansaryan Han'da tabutluk denilen hücrelere kondu. Burada tırnakları sökülerek işkence gördü. Sonunda açılan 47 sanıklı ırkçılık Turancılık davasında Türkeş Atsız'la birlikte yargılandı. Savcı iddianamede Türkeş'ten şöyle söz ediyordu.
Küçük yaşta asker ocağına iltihak eden Alparslan Türkeş, 1937-38 senesinde Nihal Atsız'ın pençesine düşmüş ve siyasi faaliyetten tamamen uzak, askeri camianın temiz havasını bulandırmaya yeltenmiştir. Atsız'ı gölgede bırakacak derecede ırkçı, Turancı ve menfidir.
27 yaşındaki Türkeş 21 Temmuz 1944 tarihinde davanın savcısına bir mektup yazarak bu iddiaları yanıtladı. O mektupta aynen şu satırlar vardı.
Taşıdığım milli duyguların verdiği heyecanlarla hiç düşünmediğim ve hatırımdan geçirmediğim manaları da ifade edebilecek olan şeyler yazdığımı sorguya çekildikten sonra anlamış bulunuyorum. Fakat lütfen emin olmanızı isterim ki ben bunları bir maksatla yazmış değilim. Edebi ve parlak cümleler yazmak için millete şamil, umumi bir mana kastederek yazdım. Şimdi sizlerin beni affetmenizi, bir an evvel tahliye etmenizi istirham ediyorum. Bundan sonra kendi vazifemle meşgul olacağıma söz veririm. 38 günden beri maddi ve manevi büyük ıstırap ve elemler içindeyim. Bu kadarını artık bana kafi görmenizi istirham ederim. Cezadan maksat insanları ıslah etmek olduğuna göre bu tutukluluğumun bana büyük bir ibret teşkil edeceğine inanmanızı istirham ederim. Beni bir an evvel tahliye etmenizi arz eyleyerek saygılarımı sunarım.
Ancak bu mektup beklenen sonucu vermedi ve Türkeş diğer 46 sanıkla birlikte tutuklu olarak mahkemeye çıktı. Hakkındaki suçlama ağırdı. Vatana ihanet. Türkeş savunmasında Nihal Atsız'a yazdığı mektupları inkar etmedi. Ancak bunları başka kimse okumadığından propaganda amacı taşımadığını söyledi.
Ben tevkif edilinceye kadar kendi köşemde ve vazifemin başında Türk milletinin üstün kabiliyet ve meziyetlerine inanmış her Türk subayı gibi meçhul ve mütevazı çalışmaktaydım. Irkçı ve Turancı fikirler taşıdığım ileri sürülerek vatana ve millete hıyanet cürmüyle itham edilmem benim için en büyük bahtsızlıktır. Şahsi fikirlerim ve kıtadaki durumum tetkik edilmeden vatan hıyaneti gibi bir hareketle tahkir edilmem müfrit bir harekettir. Tarih bugüne kadar hiçbir hakiki Türk subayının vatana ve millete hıyanet ettiğini kaydetmemiştir. Ben devletime, milletime, cumhuriyetime candan bağlı ve kelimenin tam manasıyla yurtsever, milletsever bir Türk subayıyım.
Mahkeme sonunda Türkeş 9 ay 10 gün hapis cezasına çarptırıldı. Ancak bir yıldır tutuklu olduğu için tahliye edildi. Gerçi askeri yargıtay daha sonra bu kararları bozdu ve ikinci yargılamada tüm sanıklar beraat ettiler ama Türkeş bu ırkçılık davasını ve Sansaryan Han'da gördüğü eziyeti hayatı boyunca asla unutmadı.
İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesiyle dünyada Alman rüzgarı dindi. Yeni dünya lideri Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Türkiye'de bu yeni liderle ittifaka dahil oldu ve Marshall yardımıyla bu işbirliği pekiştirildi. İleride ülkenin tarihine damgasını vuracak pek çok lider 1950'lerde birbiri peşi sıra Amerika'nın kapısını çaldılar. Süleyman Demirel, Turgut ve Korkut Özal kardeşler, Bülent Ecevit yeni kıtayla ilk kez o dönemde tanıştılar. Savaş yıllarında Almanya'yı destekleyen Türkçülere gelince, Almanya yolu tıkanınca onlar da pusulalarını yeni kıtaya çevirdiler. Ünlü Turancılık davası sanıklarından Reha Oğuz Türkkan gibi Türkçüler ABD'ye yerleştiler. Hatta Amerikan vatandaşlığına geçtiler. O ekip içinde yeni kıtanın kapısını ilk çalanlardan biri de Alparslan Türkeş oldu. Türkeş 1948'de Amerika Birleşik Devletleri'ne uçtu. Artık ordudaki yakın çevresi tarafından aforoz edilmişti. Yargılandığı için harp akademileri sınavına girememişti. Kurmaylığını birkaç yıl sonra alabilecekti. Ama o dönemde ABD'ye gidecek subaylar için açılan sınava girmesine izin verildi. Türkeş sınavı kazandı ve 15 subayla birlikte ilk Türk asker grubu olarak New York'a gitti. Amerika'da Kansas'taki Kara Harp Okulu'nda eğitim görecekti. Kendisi de eski bir asker olan stratejist Erol Mütercimler, Türkeş'in mahkemeden tahliye olur olmaz Amerika'ya uçmasını hayretle karşılıyor.
Şimdi tabii bu konu karanlık. O dönemde bu sınavı 16 kişi kazanıyor. Aralarında Alparslan Türkeş Bey de var. Ancak benim kafamı kurcalayan tabii işin başka bir yönü var. O da şu. Yurt dışı görevleri olsun, harp akademileri yani kurmaylık sınavı olsun, subayın siciline bakarlar. Dava ya da dava cinsi ne olursa olsun eğer bir kez yasayla, yargıçla, mahkemeyle başın belaya girmişse subay kişi olarak senin siciline düşülecek en küçük nokta ve not yurt dışı görevinin ve harp akademilerine gidişin önündeki engeldir.
Amerika o soğuk savaş yıllarında Sovyet yayılmacılığına karşı yeni bir strateji geliştiriyordu. Avrupa'daki komünistlere karşı kontrgerilla mücadelesi verecek birimlere ihtiyaç vardı. Amerikan İstihbarat Teşkilatı CIA, komünizmin tırmanmasını önlemek için çeşitli Avrupa ülkelerinde paramiliter örgütler kurup destekleme kararı almıştı. NATO bünyesinde kurulan bu örgütlerin genel adı Gladio'ydu.
Avrupa'da 1980'lerin ortalarında açığa çıkan bilgilere göre Gladio'nun temizlik işlerini büyük oranda savaşta Almanların yenilmesinden sonra işsiz kalan Nazilerle yandaşları yapacaklardı. Amerika müttefiklerine bu konuda hem eğitsel hem maddi destek veriyordu. Türkeş, Amerika'da gördüğü eğitimi yazar Hulusi Turgut'a anlatırken şu ayrıntıları veriyordu.
Amerikalılar İkinci Dünya Savaşı'nın galibi olarak çok gururluydular. Bizi de Marshall Planı çerçevesinde Sovyetlere karşı güçlendirmek için eğitiyorlardı. Önce İngilizce kursları verdiler. Ardından arazi değerlendirmesi ve hava fotoğraflarının okunması konusunda eğitim gördük. Aramızda Güney Amerikalı subaylar da vardı. Bolivya'dan, Şili'den, Brezilya'dan, Arjantin'den gelen subaylarla birlikte kurs gördük. Ardından Georgia eyaletinde bulunan Amerikan Piyade Okulu'na gönderildim. Amerika birdenbire gözümü kamaştırdı.
Parti 50'de iktidar gelmiş, yeni bir iktidar, tek partiden demokratik düzene geçildi iktidara.
Türkeş'ten sonra aynı kurs programıyla Amerika'ya giden emekli deniz subayı Erol Bilbilik ise Türkeş'in o dönem gördüğü eğitimi şöyle anlatıyor.
Şimdi Türkeş'in orada aldığı eğitim komando eğitimidir. Yani o zamanlar Amerika'da daha kontrgerilla eğitiminin, kontrgerilla felsefesinin temelleri atılmak üzere. Şimdi orada NATO subaylarıyla beraber, burada Fransızlar, İngilizler, İtalyanlar, Türkler hepsi var. Latin Amerika özellikle, Venezuela, Peru. Çünkü ben de bulundum sonraları onların içinde. Bu grubun içinde. Şimdi bir tez geliştiriyorlar. Yani komünizme karşı NATO'yu da katarak bütün dünyada bir mücadele biçimini hızlıca geçirme. Yani karmaşık, örtülü bir eğitim veriliyor. Orada bir düşmanla, o düşman bütün dünyada komünisttir. Kim ki komünisttir, iktidarı devirecektir. Ona karşı bir gerilla hareketi ise o, karşı gerilla hareketi mübahtır.
Türkeş bu stajdan sonra Türkiye'ye döndü ve 1950'lerin başında Çankırı'daki gerilla okuluna tayin edildi. Kendi deyimiyle oradaki görevi gerilla öğretmenliğiydi. Yüzbaşı Türkeş 2,5 yıl boyunca Amerika'daki eğitimi çerçevesinde Türk askerlerine gerilla ve kontrgerilla eğitimi verdi. Harp akademilerinden Kurmay Binbaşı rütbesiyle mezun olduktan sonra 1950'lerin ortalarında yeniden dış görevle Amerika'ya gitti. Bu kez daha üst düzey bir misyonu vardı. Artık Amerikan Silahlı Kuvvetleri'nin beyni sayılan Pentagon'da NATO Türk Temsil Heyeti üyesiydi.
Ben 69'da gittim, biliyorum Washington DC'de Pentagon'a bağlı bir standing grup adıyla bir oluşum, bir organizasyon oluşturdu Amerikalılar.